Crypto CODE kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu BNB Coin yani Binance Coin'in teknik analiz videosu olacak. İsterseniz teknik analize geçelim ama öncesinde Binance Coin'in şu anki değerlerine bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi özet tabloda bir al sinyali mevcut ve bu tablo bir günlük üzerinden ilerliyor. Bir günlüğe göre hareketli ortalamalarda güçlü al mevcut. Bu bizim için önemli. Ama burada güçlü al olması, osilatör yani momentuma baktığımız zaman sattı olması aslında güçlü alın olmadığını, bir yandan da satışların olduğunu görmekteyiz. Zaten buradan coin'in son durumuna baktığımızda şu anlık günü satış olarak değerlendiriyor. İlk iki gün çok güzel yükseliş yaptı, mum attı, fitil atmadı. O yüzden ben de biraz bekledim. Bugün üçüncü gün. Üçüncü güne göre nasıl ilerliyor onu bir gözlemleyip ona göre video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi momentum şu anda sat seviyesinde. Haftalığa baktığımız zaman ise haftalıkta tam tersi bir tablo görüyoruz. Ama bu zaten önemli olan bir şey. Haftalık bizim için önemlidir. Çünkü günlük kısa vadelidir. Yani günü nasıl kapatacağını bize bir nevi yorumlar. Ama haftalığa baktığımız zaman yani önümüzdeki haftalarda ne tür ya da şu anki haftada ne tür bir şekilde tepki alıyor onu gösterir bize. Momentum al, hareketli ortalamada al şeklinde, yani özet tablo al yönünde. Şimdi isterseniz size analize geçelim. Analize geçtiğimiz zaman burada BNB Coin'in hedef bir noktasına test ettiğini görüyoruz. Ama şu anlık bir üzerine mum attı görünmüyor. Ben önümüzdeki haftalarda yani bir haftalık bir ortalama süre biçiyorum. Bu bir haftalık ortalamada üzerine mum atacağını düşünüyorum. Günlük tablo üzerinden gördüğünüz gibi günlük aktif şu anda. 4 saatlik ortalamada biraz daha hareketli bir durum söz konusu ama günlüğe baktığım zaman daha stabil, daha teknik analiz yapabileceğimiz seviyelerde oluyor. 4 saatlikte de yapabiliriz ama şu anlık ben günlük olarak değerlendirmeyi seçiyorum.